Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 20 Aralık 2022 yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün iletişimle ilgili konularda belenmedik etkiler alabilirsiniz. Kendinizle restleşmekten kaçınmalı ve özellikle etrafınızdaki insanlarla ortak nokta üzerinde buluşmaya çalışmalısınız. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yarar sağlayabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Bugünlerde hayatında duygusal bir boşluk hissediyor olabilirsin. Bu durum, çevrende ilgi duyduğun insanlara daha da yakın davranmanı sağlayabilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, kalbinin sesini dinlemen olacaktır. Her ne kadar mantığınla hareket etmeyi tercih eden bir insan olsan da, zaman zaman çılgınlık yapmaktan kime zarara gelir ki? Öte yandan günün sonlarına doğru kendine koyduğun hedeflerle ilgili öneriler alabilirsin. Bu önerileri can kulağıyla dinlemeni tavsiye ederim. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha kontrollü olmalısınız. Çevresel koşullara uygunluk göstermek isterken ilişkinize zarar vermekten de kaçının. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen ortadan kaldırmanız gerekmekte. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak bazı sorunlar gündeme gelebilir. İçsel sorunlarınızı ortadan kaldırmayı başardığınız sürece meslek hayatınıza odaklanmakta da sorun yaşamayacaksınız. Amaçlarınızın dışına çıkmamanız gereken bir gün. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Dengeleri gereğinden fazla zorlamaktan kaçınmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendinizi biraz olsun geriye çekmek isteyebilirsiniz. Çabalarınızın karşılığını almayı başarabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekmekte. Karmaşadan uzak durmayı başardığınız takdirde herhangi bir sorun da yaşanmayacaktır. İçsel düşünceler ile boğuşacağın bir gün seni bekliyor. Özellikle kendini sorguladığın bugünde, dünya görüşünün bile zaman ile değiştiğinin farkına varabilirsin. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, yeni fikirlerine ve yeni düşüncelerine karşı önyargısız yaklaşman olacaktır. Bu sayede kendinle barışabilir, devam eden süreçte kafanın rahat etmesini sağlayabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha net adımlar atacaksınız. Huzur ve mutluluk açısından sorun yaşanmayacağını bilmeniz de gerekiyor. Genel olarak her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Mümkün olanlar üzerinde yoğunlaşmaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi köşeye sıkışmış hissedecek olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. İstenmeyen sorunların ve sıkıntıların tamamen geride kalmasını sağlayabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda bazı aksaklıklar yaşanabilir. Fırsatları net olarak değerlendirmek isterken hata yapmaktan da kaçınmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, daha sessiz ve sakin yaklaşımlar ortaya koyacaksınız. Sorun olarak görmediğiniz her ne varsa, onun ileride başınıza sıkıntı çıkartma ihtimali var. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yararlanabildiğiniz takdirde herhangi bir sorun yaşanmayacak. Dengeleri zormaktan kaçınmalısınız. İş yerinde çıkabilecek tartışmalara dikkat. Özellikle ortak projeler yürüttüğün arkadaşlarınla fikir ayrılığı yaşayabilirsiniz. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, her ne kadar daha mantıklı olan plan seninki olsa da karşı tarafın önerilerine dikkat vermen olacaktır. Bu sayede ufak tefek pürüzlerin farkına vararak ortak bir çalışma gerçekleştirebilir, sorunları daha gerçekleşmeden çözüme kavuşturabilirsiniz. Özellikle grup çalışmasında başarılı olduğunuzu üstlerinize göstermeniz, ikinizin birlikte yükselmesine yardımcı olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda meydana gelebilecek tüm sorunlardan uzak durmalısınız. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmeniz gereken bir gün. Karmaşadan uzak durmanız gerekmekte. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamanın yollarını aramalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir olumsuzluk da yaşanmayacak. Elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha dengeli ve kontrollü olmaya çalışmalısınız. Sorun olarak görmediğiniz şeylerin ilerleyen günlerde daha fazla uğraştırma ihtimali var. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, enerjilerden dilediğiniz gibi yarar sağlayacaksınız. Yapılması gerekenleri yaptığınız sürece sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacağınızı da bilmeniz gerekiyor. Nedenler üzerinde etkinlik göstermeyi başarmalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Son günlerde hayatında karşılaştığın acı gerçeklerle artık barışacağın bir gün seni bekliyor. Öncesinde düşündüğün sorunların ve problemlerin artık eskisi gibi yıpratıcı ve yıkıcı olmadığının farkına varman, cesaret kazanmana ve yoluna kendinden emin adımlarla devam etmene yarayabilir. Hazır motivasyonun yüksekken sana tavsiyem, yeni alanlara atılıp başarılı olduğun yönlerini keşfetmen olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda bazı sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda ne kadar sorun varsa masaya yatırın ve çözümlemeye çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, canınızı sıkabilecek bazı sorunlar gündeme gelebilir. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmalı ve kontrolü tamamen elinizde bulundurmalısınız. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha bilinçli olmaya çalışın. Gelir ve gider arasındaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmanız gereken bir süreçtesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, geçmişte yaşanan bazı sorunların yeniden gündeme gelme ihtimali var. Tüm ihtimalleri göz önünde bulundurmalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Hata yapmadığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacağınızı da bilmeniz gerekmekte. Sınırların bilincinde olmanız gereken bir süreçtesiniz. Problemleri ve krizleri az da olsa ardından bırakabileceğin bir gün seni bekliyor. Fakat sorunlarının sende bıraktığı izler ile yüzleşmelisin. Bu gerçeklerle yüzleşip onları kabullendikten sonra, emin ol daha rahat nefes alabildiğini sen de hissedeceksin. Öte yandan günün sonlarına doğru müjdeli bir haber alabilirsin. Sana tavsiyem, mutluluğunu kendine saklamadan çevrendeki herkesle paylaşman yönünde olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızdan yana herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. İstenmeyen bazı olumsuzluklar gündeme gelse de üstesinden gelebilirsiniz. Kişisel sorunlarınızı tamamen ilişkinizden uzak tutmanız gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sizi mesleki olarak rahatsız edebilecek her ne varsa ondan uzak durmanız gerekiyor. Hata yapmadığınız takdirde başarıya adım adım yaklaşabileceğinizi de aklınızda bulundurun. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda kendinizi daha şanslı hissetmeye başlıyorsunuz. İçinde bulunduğunuz durum ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelme şansınız var. Dengeli olmanız gereken bir süreçtesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, sizi fazlasıyla zorlayabilecek enerjiler altındasınız. İnanılması güç gibi görünen bazı gelişmelerle karşı karşıya kalabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Ayrıca ikili ilişkilerde daha anlaşılabilir olmanız gerekiyor. Sert ve anlaşılması güç tepkiler ortaya koyduğunuz sürece her şey daha da karmaşık olabilir. Bugüne kadar ilmek ilmek işlediğin planlarını oturup düşünmen gereken bir gün olabilir. Fakat sana tavsiyem, kimseye söylemeden yalnızca kendine saklayarak hazırladığın ve belirli bir aşamaya getirdiğin planlarını bir süre daha kendine saklaman yönünde olacaktır. Gizden kuvvet doğar. İlerleyen süreçlerde zaten ailenden başlayarak hedeflerini ve planlarını herkesle paylaşacağın için çevrenden bir şeyler sakladığın gerçeğini kafana fazla da takmamalısın. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha anlaşılabilir olmaya çalışın. Hisleriniz doğrultusunda hareket etmekte zorluk yaşanmayacak olması da önemli. Daha dengeli olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak bazı sorunlar gündeme gelebilir. İçsel sorunlarınız, meslek hayatınızdan uzaklaşmanıza neden olabilir. Sınırları gereğinden fazla zorlamadığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Bugün, parasal durumunuzla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Amaçlarınızın dışına çıkmamalı, gelir ve gider arasında denge kurmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, kendinizi geriye çekmek ve biraz olsun dinlenmek isteyeceksiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak olması da önemli. Her türlü sorunun ve sıkıntının üstesinden gelebilecek yeteneğe sahipsiniz. Planlı ve programlı olduğunuz sürece sorun yaşanmayacaktır. Güne oldukça yüksek bir enerjiyle başlayacaksın gibi duruyor. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, enerjini herkesle paylaşman yönünde olacaktır. Bu şekilde arkadaşlarınla ortak planlar yapabilir, boş vaktinin tadını çıkartabilirsin. Emin ol, sevdiğin insanlarla vakit geçirmen, hissettiğin mutluluğu arttırdıkça arttıracaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygusal olarak kendinizi daha yoğun hissetme ihtimaliniz var. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen ortadan kaldırmaya çalışın. İlginizi çekebilecek bazı gelişmeler de gündeme gelebilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, olumsuzlukların ortadan kaldırılması için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. Koşulları tamamen lehinize çevirmeniz gereken bir süreçtesiniz. Bugün, finansal durumunuzu yakından ilgilendiren bazı gelişmeler gündeme gelebilir. Karmaşıklıktan uzak durmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Dengeli olmanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendinizi gergin ve keyifsiz hissetme ihtimaliniz var. Doğru ifadeler ortaya koymanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Kafanıza takılan her ne varsa, onun üzerine gitmeli ve çözüm arayışlarına yönelmelisiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacaktır. İkili ilişkilerinin duygusal anlamda seni fazlasıyla zorlayacağı bir gün seni bekliyor. Bu durum işlerinden tut aile ilişkilerine kadar birçok yönden sana negatif etkileri olan bir durum. Bu nedenle sana tavsiyem, eğer ikili ilişkilerindeki sorunlar, çözemeyeceğin türden sorunlarsa artık kendi hayatını ön planda tutup bu insanlarla arana mesafe koyman yönünde olacaktır. Emin ol, böylesinin daha sağlıklı olduğunu sen de üzerinden biraz zaman geçtikten sonra anlayacaksın. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda anlamlandırmakta zorlanabileceğiniz bazı sorunlar gündeme gelebilir. Yüksek enerji altındasınız ve bu da birlikteliğiniz açısından yeni gelişmelerin gündeme gelmesini sağlayabilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha kontrollü olmalısınız. Sınırlar üzerinde etkinlik göstermek isterken sabırlı olduğunuz sürece sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Amaçlarınızın dışına çıkmamanız gereken bir gündesiniz. Bugün, parasal durumunuzla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Sizi zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. Hata yapmamanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, kendinizi her konuda daha istekli ve hevesli hissetmeye başlıyorsunuz. İçinde bulunduğunuz durum ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelebileceğiniz bir süreçten geçmektesiniz. Hata yapmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekmekte. Bilinçli olmanız gereken bir gündesiniz. Sürekli baskı altında olmaktan ne kadar nefret ettiğinin farkındayım. Bu durum özellikle aile ilişkilerinde ortaya çıkıyor olabilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, ailenle açık ve net bir iletişim kurman yönünde olacaktır. Kırıcı olmadan kurman gereken bu iletişimin, sınırlarının ihlal edildiğini fark ettiğin anda bitirmen gereken bir iletişim olduğunu sana hatırlatmak isterim. Araya biraz zaman girmesi, herkesin kendi öz eleştirisini yapması için ihtiyaç olan bir süreç gibi gözüküyor. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak. Olumsuzlukları ortadan kaldırmanız gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi köşeye sıkışmış hissedecek olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. Olumsuzlukları tamamen ortadan kaldırmaya çalışın. Bugün, parasal durumunuzla ilgili olarak bazı gelişmeler gündeme gelebilir. Kişisel durumunuzu zorlayabilecek harcamalar yapmadığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacaktır. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, etrafınıza karşı biraz daha hoşgörülü olmaya çalışmalısınız. Davranışlarınız konusunda biraz daha sabırlı olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Olumsuzlukların son bulmasını sağlayabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekmekte. Dengeleri zorlamamanız gereken bir süreçtesiniz. Her ne kadar günün kötü başlamış olsa da, devam eden süreçte en azından bazı sorunların yerine oturduğunun farkına varacağın bir gündesin. İşlerin yavaş yavaş da olsa düzeldiğinin farkına varman, en büyük motivasyon kaynağının olabilir. Bu nedenle sana tavsiyem, gün içerisinde yalnızca hayatının pozitif yanlarına odaklanman olacaktır. Sen de fark edeceksin ki bu şekilde hayatındaki ufak tefek pürüzleri de rahatlıkla ortadan kaldırabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda sizi rahatsız eden her ne varsa ondan uzak durmanız gerekiyor. Sizi rahatsız edebilecek sorunları tamamen ortadan kaldırmaya çalışmalısınız. Olumsuzlukları ortadan kaldırmayı başardığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, meslek hayatınızla ilgili bazı sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. İçinde bulunduğunuz durum ne kadar karmaşık olsa da koşullara uygun hareket ettiğiniz takdirde herhangi bir sorun yaşanmayacak. Bugün, parasal durumunuzu zorlayabilecek herhangi bir harcama yapmaktan kaçınmalısınız. Gelir ve gider arasındaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, insanların sizi rahatsız etmesine müsaade etmeyeceksiniz. İçinizdeki sorunların ve sıkıntıların tamamen çözüme kavuşmasını sağlamanız gerekiyor. Tercihleriniz konusunda dengeli olabildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Olumsuzlukların üstesinden gelmeniz gereken bir gündesiniz. İş ve aşkı birbirinden keskin çizgilerle ayırman gereken bir gün seni bekliyor. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, karşı taraf ile net bir şekilde konuşman olacaktır. Bu durumu karşılıklı olarak aranızda halletmeniz, her iki tarafın da profesyonel hayatında daha başarılı olmasını sağlayabilir. Öte yandan hayatında bulunan bencil insanlarla arana mesafe koyman gerektiğini hatırlatırım. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda bazı sorunlar gündeme gelebilir. Duygularınızı ifade etme noktasında zorluk yaşanacak olsa da üstesinden gelme şansınız var. Her türlü sorunun ve sıkıntının son bulmasını sağlayabilirsiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, amaçlarınızın dışına çıkmamalı ve başarı olarak adlandırdığınız noktaya ulaşmanın yollarını aramalısınız. Kontrolün sizde olmasını sağlayabildiğiniz takdirde herhangi bir sorun yaşanmayacak. Etkin adımlar atmanız gereken bir gün. Bugün, parasal durumunuzla ilgili bazı gelişmeler gündeme gelebilir. Çevresel koşullara uygun hareket etmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Sorunları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, işleri tamamen yolunuza koyma şansınız var. Sizi rahatsız eden her ne varsa ondan uzaklaşmaya çalışmalısınız. Gerginliklerin üstesinden gelebildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacağınızı da bilmeniz gerekiyor. Her türlü sıkıntının üstesinden gelebileceğiniz bir süreçtesiniz. Kişisel gelişimini son derece ön planda tutacağım bir gün seni bekliyor. Bu durum ilk etapta her ne kadar arkadaş ve ailene vakit ayıramamana neden olsa da, biraz bencilce davranmandan bir zarar doğmayacağını hatırlatmak isterim. Şu an kendine katacağın donanımlar, ileride istediğin hayatı yaşamanı sağlayabilir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha pozitif yaklaşımlar ortaya koyacak ve birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen ortadan kaldırmaya çalışacaksınız. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, daha pozitif yaklaşımlar ortaya koymalı ve atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. Başarı olarak adlandırdığınız noktaya kolaylıkla ulaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddi amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Her şeyin daha da iyiye gitmesi için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.